Arkadaşlar mod yükleyeyim diye geziyordum. Böyle bir sürü, böyle bir mod buldum. Yani bu yalan mı gerçek mi anlayamadım. Şimdi sizinle birlikte deneyelim. Evet, iki saat reklam izledim ve şimdi yine reklam izleyeceğim. Hey. Bu reklam izlemek değil, reklam oynamak. Ben puzzle'larda çok çok kötüyüm. Şunu alayım. Şunu şuraya. Tamam be kardeş. Yapıyorum ha. Evet. Tamam, puzzle yaptım daha daha. Puzzle'da kötüyüm dedim. Puzzle yaptım. Açıldı. Evet, Minecraft'a aktarıyoruz. Bazıları yalan oluyor. İnşallah bu olur. İçeri aktarma başlatıldı. Yo, aktarılmamış. Neyse. Biz de ne yaparız biliyor musunuz? Sky. Sky. Bence tahmin ettiniz. Skyblock. Ben böyle sadece bir bloklu istiyorum. Aha. Ani nani no. Evet, bir de reklam izleyelim. Favori, favori oyunum, favori oyunumun reklamı geldi. Neyse. Hemen geçelim. Aha, yine puzzle. Daha. Daha.
Mami canlı mama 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 mami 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 Johnny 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 Sani money. Bu sefer hızlı yaptım ha. Sıfır. Bir, iki, beş, sekiz, otuz altı, otuz yedi, otuz, kırk iki, kırk, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuz. Ya seni mi bekleyeceğiz? Allah Allah, videoyu durdururum daha iyi. Kazıklandık. E, yetmiş üçte durdum. Come on man. Bir saat oldu. Baksanıza. on üç oldu. Ben videoyu çekeli on iki idi. Ben videoyu başlayalı saat on üç on iki idi. Şimdi on üç yirmi oldu. Pardon, çok uykum var. Ne alaka, ne ara seksen dokuz seksen sekiz oldu. Sen şaka mısın? iki dakika gözümü kapattım. doksan bir oldu. doksan iki oldu. Puh. doksan yedi mi? Ben bir gözlerimi kapatan müzik ben kapattım. Siz, sizinki açık dursun. Aç açtım. Yüklendi. Viju viju. İnşallah yüklenir. Hayır, bakmak istiyorum. Bakayım mı? Baktım. Aa, yüklendi.
Bekliyoruz. Bip bip. Bip bip. Bip baba. Ay ne kadar uykum var ki size söyleyemem. İptal dedik ya. Bakın şimdi ne olacak. Derbiler. Bu yükleyince ben geliyorum. Arkadaşlar bunun yükleyinceyi tutmadı. Eğer eğer like abone olursanız bu sefer Hello Neighbor bir yükleyip onda onda hileler yüklerim. Evet, like atıp abone olun.